Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Ee, umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim. Dün akşam yürüyüşüme çıktım, yürüdüm. Ee, videoyu da çektim. Bilmiyorum videoyu yüklesem mi yüklemesem mi? Çünkü çok dışarıda ister istemez karanlık çekiliyor. Ee, şimdi saat on iki oldu. O yüzden salatamı yaptım. Yiyeceğim. Pancar salatası bu arada bu. Ee, kansızlığa falan çok iyidir, şifalıdır. Ben de kansızlık olduğunu biliyorum. Çünkü sürekli <clears throat> olmadık olmadık şeyler, toprak falan vesaire, onların kokusunu hoşuma gidiyor, yiyesim geliyor sürekli. Kil, toprak, tebeşir. O yüzden bu sorunu çözmeye pancar birebirdir aslında. Yürümelerim çok şey oldu, hani rahat olmaya başladım. Hiç sıkıntı etmeden, kendimi zorlamadan yürüyebiliyorum. Çok şükür. Şimdi salatamı yedikten sonra yarım saat, bir saat geçsin. Yeşil çay içiyorum bu arada. <clears throat> Şöyle yarım saat, bir saat geçsin. Ondan sonra sporumu yapacağım evde. Vücudumda incelme, incelme olmaya başlayınca, bunu biraz fark etmeye başlayınca kendimi de e, motive oluyorum hani. Aha bak gidiyor. Boşuna değil. Yapıyorsun. Oluyor, olacak. <laughs> Diye diye.
Şu kollar da çabuk erise. Ha yine başladığımda elli iki idi. Şimdi kırk beş olmuş. yedi santim. Bu da iyidir ama insan işte sabredemiyor. Pancar salatası, pancarı haşladım. Zeytinyağı, limon, dereotu, biraz pardon, birden hapşırdı. Ee, dereotu bir de şey, ceviz bir tane, salatalık. Belli bir zaman sonra <clears throat> hani e, Ramazan'da falan da öyle oluyor ya, biraz birkaç gün geçtikten sonra o duruma alışmaya başlıyorsunuz ya. Şimdi de günde bir kere beslenmeye vücudum alıştı. Hiç zorlamıyorum. Ama akşamları bir tane elma ya da ne bileyim salatalık, armut falan, karpuz. Bu tür şeyler yiyorum. Dün de incir yedim falan. Yemesem iyi aslında ama ne bileyim. Aslında e, nefsinizi basacak şekilde hani azıcık bir parça yiyip geçmek lazım ama alışacağız. Yavaş yavaş bu duruma alışacağız.
Bazen televizyonlarda izlerdim de, ne bileyim internette falan. <clears throat> İşte çoktan çok gider. İşte ayda yirmi kilo verdi, on kilo verdi filanlar. Benim üç ayda yirmi dört kilo gitmiş. Bilmiyorum. Çok mudur, az mıdır? Yani elimden geleni bu kadar oluyor. <laughs> Ya kalıcı olsun da. Hiç önemli değil. Hiç acelem yok. Çünkü e, bu kiloları hemen bir ayda almadım ki bir ayda verip bitireyim. Hmm. Yılların birikimi. O yüzden bir sene, bir buçuk sene içinde verdiğim sürece hiç sıkıntı değil. Hmm. Okullar açılıyor. Daha aşı olmadık. Bilmiyorum. Tam aşıya kendi kendimizi karar vermiştik. Kendimizi <laughs> hazırlamıştık beynen şeyden. Bir arkadaş aşıdan sonra acillik oldum falan diye serum takıp yattığını fotoğrafını paylaşmış internette. Ondan sonra dedim Allah'ım yarabbim ya ne olacak, nasıl, hani kimine bakıyorsun hiçbir şey olmadan gayet normal hayatını sürdürüyor. Kimine bakıyorsun kötü oluyor. Bilemedim ya. Ay şunu da yiyemedim artık. Hmm. Pancar sevmiyorum aslında.
Sevmesem de yiyorum. Yani benim sevmiyorum deyip de yemediğim hiçbir şey yoktur. Sevmesem de piştiyse yerim. Yani öyle yetiştirildim, seçmem. Da mübarek çok olunca gitmiyor. Cevizlerini yiyeyim yine. Böyle. Ha, hayırlı cumalar demeyi unutmuşum size. Kusura bakmayın. Sela okununca hatırladım. Cumanız mübarek olsun inşallah. Dualarınız kabul olsun. Allah'a emanet olun. Birazdan biraz şu yediğim gitsin öbür tarafa. Otursun bir. <clears throat> E, spor yapacağım. Onu da çekeceğim. <laughs> Görün bakalım nasıl spor yapıyorum. Biraz ilerledi sporlarım. Eskiden iki hareket yapıp yapamıyordum. Ama şimdi yapabiliyorum. Yapacağım, göstereceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.